Özenle soyduğum şu elma söyle kimindir? Özenle ne yapıyorsam bilirsin artık senindir. Suya giden bir adam mesela omzunu eğri tutsa, güneş, su ve adamın omzundaki eğrilik senindir. Ayağa kalkarsın, adına uygunsun ve haklısın. Kararan dünya bildiğin gibi sık sık senindir. Kararan dünya yeni bir güle bir ateş parçasıdır. Bir ateş parçasından arta kalan soylu karanlık senindir. Bir deneyli geçmişi aldın geldin, yeniyi güzel boyadın. Ben bilirim sen de bil ilk aydınlık senindir. Benim sevdiğim şu senin suyunun öz kardeşidir. Senin suyunun bıraktığı güçler artık senindir. Çünkü bir silah gibi tutarsın tuttuğun her şeyi. Her yeri bir uyarma diye tutan ıslık senindir. Senindir ey sonsuz veren ne varsa hayat gibi. Tutma soluğunu, genişle, öz ve kabuk senindir.